Arkadaşlar, bugün Tibet'le, arkadaşım Tibet'le birlikte yani Kanalın adı Messi, Messi'nin güzelliği.
Arkadaşım eşek. Messi'nin güzelliği. Arkadaşım eşek.
Tibet. Şimdi ben giriyorum. Arkadaşım gelsin. Tibet yani. Yüklendi yüklendi. Bak şuna.
Tamam.
Evet, Tibet benim evime geldi. Şu an ders yapıyoruz.
Sus be. Allah'ım.
Yarın bizim okul yok bu arada. Halk oyunumuz var.
Onun yok. Benim var. Bu ne la?
Ay. Tibet girdim mi? Hava çok, kaynak paketi yok mu sende?
Aa, çıkıp gireyim mi?
Boş ver, boş ver. Kaynak paketi yoksa yoktur. Oy, buradan çok güzel sabah gibi görünüyor. Size bu oyundan ayır. Bir harfi böyle göster.
Arkadaşlar, bunu abone olun çünkü abone olmazsanız yatağınızın altına örümcek çıkabilir.
Yani ben de abone olmazsanız Tibet'e sizi yerim.
Hayır, sakın yapma.
Sizi yerim abone olmazsanız.
Arkadaşlar, lütfen abone olun. Yoksa
Abone olmazsanız bir de Tibet'i de yerim.
Beni zaten yiyecek.
Aynen, bu biraz doğru. <laughs> Yatağın Tibet, gece yatağın altında ben vardım. Dün gece.
Kimle uyudum?
Ne?
Kimle uyudum?
Babanla.
Köpekle. Yalancı.
Senin baban yoksa köpek değil miydi?
Ya sus be.
Tibet'in babası köpek değilmiş. Ne vurdu bize lan?
Katıldım.
Oy, ben malım. Buraya atlarsam ben malım. Sabah oluyor. Oğlum, sabah ama akşam grafik. Lan zombinin görünüşüne bak Tibet, Tibet. Tibet, zombinin görünüşüne bak.
Ay ben onun
Tipe bak tipe. Tibet, Tibet, tipe bak tipe.
Oo.
Ya ne küfür ediyorsun?
Oo, balıklar çok güzel.
Ya boş ver.
Aa, zombi.
Tibet paket yüklenmiş mi?
Ya yüklemek için 10 25 paket gidecek, 25 paket.
Bir bakın. Yüklememiş, yüklenmemiş. Yani sadece bende mi?
Ya sen, bende de var da onun için çok uğraşlar lazım. Ulan uzayın buluşunu bulmam lazım. Babaların babası Elon Musk'ı bulmam lazım. Elektriklerin babasını bulmam lazım.
Bize CHP'yi bulsak yeter.
Ha, onu tebrik etmek için.
Bir de Meral Akşener'i.
Ne alakalı?
Meral Akşener CHP ile dost.
Aa, ben AK Parti için diyorum.
Sen AK Partili misin?
Evet. Yani sizin gibi CHP'ye değil. Senin istediğin
Senin ben.
Gelmiş.
Senin ben. Ta.
Aa, arkadaşlar ne dediğini ben kendim videomda söyleyeceğim.
Dı, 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 dı.
Şimdi o oyalıyor. Ben onun ağzına zombi kafasıyla.
Senin ben ananı avradım.
Ah, ah, öyle sanıyorum.
Öl öl, geber geber geber. Gelme buraya da. Buraya gelme. Sana ben. Koş! Aa! İnek bu at mı? Tibet arkana baksana. Bu Tibet bana bak. Benim de ekranıma bak. Tibet. Bu inek mi at mı?
Bu işte. Aa, aa.
Ya öleceğim. Öleceğim.
Tamam. Tamam gel öpeyim.
Seni vuracağım.
Öpeyim öpeyim.
Sana vururum.
Gel öpeyim. Öpeyim. Gel öpeyim öpeyim.
Öpme beni.
Vallahi söz öpeceğim.
Benim zaten sevgilim var. Yoktu. Yalnız yaşıyorum.
Hadi öpeyim öpeyim. Hadi.
Hayır. Öpemezsin beni. Gerçekte öpecek. Bu mal beni gerçekte öpecek. Ha, bu mal. Aa, hadi geber geber öl işte. Öl. Niye ölmüyor? Aa!
Biraz sonra sana.
Gece gideriz balıklarla. Bu adaya taşınalım mı? Küserim.
Taşınalım ama ilk öpeceğim.
Ya küstüm. Vurma. Ya küstüm.
Allah!
Küstüm.
Ölüyorum, ölüyorum adam beni.
Toprağın altına <laughs> Ya. Ben şimdi gerçek hayatta öldüreyim mi?
Abi.
Aa! Gerçek hayatta geber.
Arkadaşlar amına koyayım dedi bana.
Hayır, amına koyayım demedim.
Bak.
Demedim. Ver eşyalarımı bana. Yoksa senin ananı avradını.
Dur vereyim mi?
Ver.
Yok. Suda boğuldum ve kalmadı eşyalarım.
Senin ben ananı avradını.
Allah kaç. Geliyor. Meow.
Ananı avradını yapmaya geliyorum.
Abi bak. İstersen toplarım bir daha.
Topla.
Tamam toplayayım mı?
21 tane topla. 21 tane vardı bende.
Yok 9 tane.
Hayır, 21 tane vardı.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Nereye kaçıyorsun?
Mağaraya.
Lan mağara nerede?
Sana ne?
Küstüm.
Ne bileyim ben.
Ben kaçar. Ya! Senin ben. Senin ben.
Arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Hayır, kapatmıyoruz.
Bay bay.
Hayır, kapatmıyoruz.
Toprağın altında ölüyorum. Bay bay. Hadi ben.
Ben kapatmıyorum.
Arkadaşlar
Ya hayır ya. Sessiz ol.
Arkadaşlar, daha akşam dersini bitirecek. Daha akşam 5 dakika kaldı.
Yalancı.
Recep Tayyip Erdoğan kanalına diyenlere herkesin kanalına abone olacak.
Sus.
Ezika yazanlara da kalp atacağım.
Ne yaz? Ne yazanlara? Ezika mı? Tibet. Ezik Tibet yazanlara ben kalp atacağım.
Şey
Arkadaşlar, ezik Tibet yazanları ben kalp ediyorum.
Emirkan Ezik
Görüşürüz arkadaşlar.